Cümleten selamünaleyküm. İşten geldik. Akşam yemlemesi yapıyoruz kuşlarımızı. Maşallah. Kuşlarımız akşam yemlemesinde. Şekilde görüldüğü gibi kuşlarımız yine. Hepsi birbirinden güzel maşallah. Oyun kuşları, posta. Ne ararsan var. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Allah herkese güzel kuş beslemeyi nasip etsin arkadaşlar. İşte bizim de eğlencelerimiz bunlar. Bunlar olmasa biz yaşayamayız inan ki. İşten geldim vallahi bütün yorgunluğum gitti ya. Şu kümesi açtım. Bütün yorgunluğum gitti. Hayvanlarımızı yemliyoruz. Allah herkesin gönlüne göre versin. Bunlar olmasa biz yaşayamayız arkadaşlar. Bunlar bize bir hastalık. Ta kendimi bildim bileli 8 yaşından beri bu işin içindeyim. Yaş 42. Hiçbir zamanda bırakmayacağım. Ta ölene kadar. Güvercin olmasa yaşayamayız abi. Dert yok, tas yok, keder yok. Arkadaşlar bu arada da kanalımıza abone olun ya. Kanalımızı bir 1000 yapamadık gitti ya. Bir destek olun da 1000 yapalım. Çok güzel kuşlar çekilişleri atacağım. Bir 1000 yapalım şunu artık ya. Hayvanlar tok. Akşamki yemden kalmışlar. Biraz da kum mum yerler. Hayvanların yavruları var. Yavrularına kusarlar. Bakacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Fazla da uzun olmasın. Zaten hep aynı şey. Akşam olmuş. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.